Tek yol. Bir tüfek istiyorum. Annemin yüzüğünü sattım. Bir tüfek için cüzdanımı rehin verdim. Eğitim gördüğümüz dil, okuduğumuz kitaplar, ezberlediğimiz şiirler artık beş para etmiyor bir tüfeğin önünde. Şimdi benim de bir tüfeğim oldu. Götürün beni de Filistin'e sizinle beraber. Meryem'in yüzü gibi mahzun tepelere, peygamberin taşına ve yeşil kubbelere. 20 yıl var ki bir vatan ve bir kimlik arıyorum. Evimi arıyorum oradaki ve yurdumu dikenli tellerle çevrili. Çocukluğumu arıyorum. Mahalle arkadaşlarımı, resimlerimi, kitaplarımı, her sıcak köşeyi, her tatlı hatırayı. Şimdi benim de bir tüfeğim var. Götürün beni de Filistin'e sizinle beraber. Ey erkekler! Ancak erkek gibi yaşamak yahut ölmek istiyorum erkekçe. Zeytin ağaçları dikmek istiyorum toprağıma. Güzel kokulu çiçekler ve portakal da. Derdine bunun diye sorana deyin ki artık derdim sadece tüfeğim oldu. Şimdi benim de var bir tüfeğim. Artık devrimcilerin yanındayım. Dikenler ve tozlar döşeğim ve ölüm olduğu giyindiğim. Kaderimiz buymuş demiyorum artık. Zillet kader olmayacak artık. Ben devrimcilerle beraberim. Ben de devrimcilerdenim. Silah taşıdığım günden beri önümde görür oldum Filistin'i. Ey devrimciler! Kudüs'te, Halil'de, Bisan'da, Avar'da, Beytüllaham'de, her neredeyseniz ey özgürlük savaşçıları, ilerleyin, ilerleyin. Barış hikayesi bir tiyatro, adalet bir oyun sadece. Filistin'e tek bir yol gider. O da tüfeklerin namlusundan geçer. Nizar Kabbani.